Alemdar öldürüldükten sonra Mahmut öldürüldü ve Mahmut saf değiştirerek Yeniçerilere hiçbir düşmanlığı olmadığı ve reform, Sekban-ı Cedid gibi bir takım projeleri olmadığını ilan ediyor.
Öldürüldü, evet. Daha karıştı.
Ya öldür,
Alemdar öldürüldü.
Evet.
öldürülmedi tam, kendini patlatmak durumunda kaldı.
Yeniçeriler öldürdü.
Evet.
Yeniçeriler öldürdü veya
Hı hı.
Öldürdü, evet.
intihar etti.
İntihar etti, evet sonuçta.
İkinci Mahmut Alem, Alemdar'la hiçbir ilişkim yoktur diyor.
Alemdar... Ha.
Evet.
Yani dediği bu.
Bir anda satıyor Alemdar yani.
Evet ve
Yani tabii bir anda satıyor.
Ha, bunu söyleyelim.
reformlarla da işim yok.
Hayır.
Reformlarla da bir ilişkim yok. Yeniçerilerle bir problemim de yok.
Ha. Ne yazmış?
Nizam-ı Cedid aynen şöyle söylüyor. Ee, Firari paşaların, Alemdar ekibini kastediyor. Firari paşaların mazharı gazabı şahanem olmaları bu vakte mahsus olmayıp,
Yani bunlara şimdi gazap duymuyorum sadece diyor.
duymuyorum, mahsus olmayıp gerek padişahlar ve gerek yanlarında firar edenler, paşalar ve gerek yanlarında firar edenler Rıza-i Hümayun'a muhalif olarak Cülûs-u Hümayun'umdan beri, yani tahta geçtiğimden beri nice nabeca hareketler, uygunsuz işler yaptılar.
Eskiden beri.
Ee, ihdas, e, uygunsuz şeyler ihdas ettiler. Bu hale koydular. Hüda onların belalarını versin. Aynen
Yani
Üç
ifade budur.
tahtını borçlu olduğu adamlara
buçuk ay
Evet.
isyan çıkıyor, öldürüyorlar, Allah belasını versin. Onların zaten beş para etmez heriflerdi diyor.
Evet. Evet, Hüda onların belalarını versin. Ardından da e, kısa keseyim, diyor ki inşallah Yeniçeriler sayesinde yine ismim aynen ceddim gibi, atalarım gibi e, kahraman olarak yazılır. Bundan da eminim e, şeklinde ifadeler kullanıyor.
ve şeyi de var. Mesela ağabeyini öldürtüyor. Alemdar, Alemdar Mustafa Paşa'yı Yeniçeriler ayaklanıp öldürdüğü zaman hanedanda tek erkek kalıp tekrar dördüncü Mustafa tahta
İşte onu diyorum, iki gün sonra.
Ancak orada bir şey yapıyor.
çıkarmasını
E, pek de görülmeyen bir çıkıştır o. E, başka bir çare bulunamaz mı deyip bir gün kararı erteliyor ve müzakere etmelerini istiyor.
ertelen.
Tekrar görüşmelerini istiyor. E, çünkü e, Mahmut aslında dördüncü Mustafa'nın katline taraftar değil. Yine bu belgeye istinaden söylüyorum bunu. O sebeple tekrar müzakere edilmesini istiyor.
Bunları yayınlayacak mısın?
E, eğer Mahmut çalışmasını bitirebilirsek tabii ki.
E bitir.
Evet.
Yüz bin haddi manyak.
Yani çok haddi hümayunu var. Bir de devir devir çok hareketli.
Yani bir tane iki tane değil. Hayır. Bir de devirde olmayan bir şey yok.
Yani isyanlar,
Evet.
Yunan isyanı, Sırp isyanı, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, Kavalalı
her şey.
Ruslarla savaş.
meselesi, her şey o dönemde.
Belki evet, seyircilerin ilgisini çekebilir.
Adam aslında devamlı yazmış.
Mahmud'un fizyonomisi üzerine de bir şeyler söyleyelim. Çok bahsettiğimiz bir isim. Kendisini bizzat gören ve babası da Mahmud'un lalası olan Tayyarzade Ahmet Ata Efendi Mahmud'u şöyle tanımlıyor. Boyu tuğle mail, uzuna yakın, e, vücudu sağlam, kirpikleri uzun, e, saçları dalgalı, sakalı siyah ve gözleri siyah şeklinde. Ellerinin çok zarif olduğunu, sağlam yapısına, hattatlığı da herhalde oradan,
Patlat.
Ellerine.
e, elleri e, ciddi duruşlu ama mizaha mail, yani gerektiğinde espri hem yapabilen hem de kaldırabilen bir yapısı var. Az uyuyan ve iyi hatip, çok ciddi bir adam.
Ama çok sert değil mi?
Yani gerektiğinde çok sert olabiliyor ve bazı kararları gerçekten e, inanılmazdır.
Az mı uyuyormuş?
E, mesela e, kargaşa çıkartan birini gözünü kırpmadan Arabacı İbrahim'i özellikle kolundaki Yeniçeri nişanını gösterdiği için anında öldürtmüştür. Hiç e, sorgu sual tabi tutmadan. Böyle bir kişiliği var.
Ama zaten şu var bak. Lider merhametsiz olur. Yani merhamet, lider merhametsiz olur. Yani merhamet eden kişi lider olamaz.
Lider, lider ha.
Yani tarihen bu sabittir. Hep kaybetmişlerdir. Yani bu seyircilerimize belki şey gibi gelir ama öyledir. Yani tarihteki büyük liderlerde merhamet duygusu yoktur. Çünkü karakterleri
Ama ya kaybetmek var, kaybetmeye tamamıyla güç açısından bakacaksan.
tabii.
Tabii güç merkezi bakarsanız.
Yani yani çünkü tereddüt eden adam mesela üçüncü Selim e,
Başka türlü de bakabilirsin. Hayır, tereddütten bahsetmiyorum ama gaddarlıktan bahsediyoruz.
liderler öyle olur maalesef. Yani şey odur.
Bir ilginç şey daha söyleyeyim. Uğurlu saat, yani müneccimin yıldızlara bakarak uğurlu saat tayin etmeden tahta çıkan tek Osmanlı padişahıdır.
Hı.
Çünkü saray baskını esnasında atmosfer çok karışık olduğu için ayrıca müneccime uğurlu saate bak filan deme imkanı doğmuyor.
Hı.
O sebeple alelacele tahta oturuyor. E, vakti muhtar ya da uğurlu saat e, tayin edilmeden oturan ilk e, Osmanlı e, padişahıdır.
Yok, ondan önce şey var. İkinci Mustafa var.
O da mı öyle?
Yine o daha da komik. bin altı yüz doksan beşte Avcı Mehmet'in oğlu ikinci Mustafa tahta çıkarılıyor.
Hı.
Şimdi bu daha önce bir iki defa tahta çıkarma teşebbüsü oluyor. Fakat her seferinde engel olunuyor. Daha önce amcaları ikinci Süleyman ve ikinci Ahmet çıkıyor. Amcası ikinci Ahmet'in öldüğü buna Şimşirlik dairesinde haber verilince bu koşmuş, devlet adamlarını beklemeden avluda kurulan tahta gitmiş oturmuş. Devlet adam ikinci Mustafa, devlet adamları bir bakmış padişah tahta oturuyor.
Kim kaparsa gibi.
Bütün protokol, müneccim, uğurlu saat her şey alt üstü.
Müzikal sandalye.
Ama adamın canına takılmış. Çünkü babası bin altı yüz seksen yedide tahttan indirildiği sırada oğlunun geçirmesini istiyor, geçirmiyorlar.
Evet.
İkinci Süleyman amcası ölünce bunun tahta geçirmesi gündeme geliyor. Sadrazam Fazıl Mustafa Paşa bunun geçmesini istemiyor. Artık ilk tahta çıkacağı saatte koşmuş, tahta oturmuş anında.
Kim kaparsa. Evet. Kim kaparsa gibi değil mi?
Yani kim ne olur ne olmaz. <laughs> Taht gider falan diye.
Evet.
Yani Mahmud'un da tabii o dönemde şey e,
Evet. O demin söylediğiniz işte öldürülmesine aslında razı değil ancak dışarıyla temasını keşfedince, yani
hı hı.
Kimin?
Yok, abisinin.
dördüncü Mustafa'nın dışarıdan bazı devlet adamlarıyla gizlice haberleştiği öğrenilince razı oluyor.
Dördüncü Mustafa'nın.
Yalnız o da öldürüldükten sonra ilginç bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi Yeniçeriler isyan halinde ama aynı zamanda tahta geçirecekleri hanedanın
Adam yok.
Alternatif yok.
başka mensubu yok. E bu sefer bir takım, e, bu da Topkapı Sarayı'ndaki bir belgedir aynı zamanda. E, şöyle deniyor, Esma Sultan tahta çıksın.
Ha, onu söyle.
He.
Bir grup diyor ki
Esma Sultan kim?
Kız kardeşi.
Giraylar gelsin tahta otursun. Yani Kırım Hanları, Giraylar gelsin tahta otursun.
Hı hı.
Bir kısmı da diyor ki Molla Hünkar, Konya Çelebisi gelsin.
Hı.
Konya Çelebisi'ni benim yani bildiğim kadarıyla şöyle, e, Alaaddin Keykubat e, Ertuğrul Gazi'ye tabıl ve işte hükümdarlık alametleri gönderdiğinde Daha sonra o bölgeleri bağışlıyor. Bağışladığı bölgelerin gelirlerini götürmek üzere Osman, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey e, Konya'ya gidiyor. O sırada imparatorluk e, Selçuklular dağıldığı için Bahattin Veled etrafında insanlar ona biat ediyorlar. on sekiz günlük bir saltanatı oldu ama e, Osman Bey gelince de e, ona kılıç kuşatarak saltanatı ona devrettiğine dair bir rivayet var. Herhalde Konya Çelebisi gelsin lafı budur. Bahattin Veled'i de Sultan Veled denmesini buna bağlayan tarihçiler var. Dolayısıyla üç grup oluşuyor. Esma Sultan olsun. Bir kısmı diyor ki ya kadından Osmanlı padişahı olur mu? E, muktedirdir, olur diyorlar.
Hmm.
Bir kısmı da Giraylar.
Yani aslında o ilk, yani ilk defa Osmanlı tahtına bir kadının geçirmesi düşünüyor. Yani Rusya'daki ikinci Katerina gibi,
İlk defa evet gibi.
İngiltere'deki Elizabeth.
İngiltere'deki İngiltere'deki Elizabeth Victoria gibi.
Evet.
Ama e,
Ancak bundan tabii bir sonuç çıkmıyor. O sebeple ulemayı, e, ilmiye sınıfı mensuplarını araya sokarak bir uzlaşma sağlanıyor ve ikinci Mahmut da tahta kalmış oluyor.
yani orada yani orada abisini öldürerek
Evet. Çünkü hem Rusçuk yaranı dediğimiz reformcu kadroyu tasfiye ediyor, hem de burada söylediği gibi Hüda anların belasını virsün diyerek safını belli ediyor ve Yeniçerilere dokunmayacağına dair bir anlamda teminat vermiş oluyor.
şey ama yani zor bir dönemden geçiyor. İşte burada lider karakter olmasa geçemez.
Evet.
Yani çünkü dört ay arayla iki tane büyük olay var ve soğukkanlı.
E birincisinde canını kurtardı ama ikincisinde canını kurtarıp kurtarmayacağından çok da emin değil açıkçası.
Çok çok soğukkanlı. Tabii. Tabii. Yani